Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız? Evet. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, açılım konumuzu okudunuz zaten. Aklınızdaki kişiyle nerede ne zaman bir araya geleceksiniz? Bundan önceki açılımı da izlemenizi tavsiye ederim. Özellikle böyle küs, limoni, ayrı, uzak olanlar, iletişim sorunu yaşayan arkadaşlarım için hani çoğunluğumuzda muhtemelen bu var. Ve o kişiyle ilgili orada aramızdaki buzlar eriyecek mi konusunu irdelemiştik. O açılımı da izleyin. Evet, güzel cevaplar verdi. İzlediğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ne zaman, nerede bir araya geleceğiz aklınızdaki kişiyle tekrardan? Veya tekrar yeni başlayanlar için ne zaman, nerede bir araya geleceğiz diyenler için bir cevap olacak bu açılımda. Hadi bakalım, yine dediğim gibi birkaç açılımdan bu yana Katina destesi de alıyorum. Aşk açılımlarında güzel cevaplar veriyor. Enerji ağır ama doğru enerjiler de var. Ara ara kullanacağım. Evet. Anlık enerjilerde özellikle melek destesi alıyorum arkadaşlar. Farklı melek desteleri kullanıyorum. Daha zaten süreçleriniz çok ağır. Bu kişinin enerjisini değil mi yumuşatalım biraz. Çünkü enerjiler hissedilir ve iletilir şu an. Tam şu an zamansızdır. Arkadaşlar bu açılım ve kadın erkek herkese uygundur. Onu da hatırlatayım. Aklınızdaki kişi tam şu anda. Şifa eli. İki tane geldi. Öğrenme yolu. Rüyaların kılavuzu. Yürekten sevgi. Bakın. Işık savaşçısı. Sakinliğin meleği. <laughs> Evet. Bu kişi stresini azaltmak için sessizliğe bürünmüş. Şifa, bakın şifa, şifayla başladı, şifayla kapattı. Şifalanmaya ihtiyacı var. Kendi kendini şifalandıran bir yapıda, formatta olabilir, sessiz olabilir. Neden şifalanman gerekir diye sorduğum zaman, yani hayat dersleri, karmalar, büyük sınavlardan geçtim, büyük dersler aldım insanlarla ilgili, çevremle ilgili, ailemle ilgili veya duygusal konularla ilgili büyük sınavlardan geçtim. Hayat dersleri aldım. Derslerimi çıkarttım.
Onları düşünüyorum. Ne yaptım? Hep var ya iç muhasebe dediğimiz bir durum. Şifalanıyor ama sessizlikte şifalanıyor. Öyle söyleyeyim. Kendi alanına çekilmiş. Rüyalarından da yardım alıyor. Yani rüyaları, yol gösterici rüyalar da görüyor olabilir. Kılavuzluk yapıyor bu kişiye rüyaları. Evet, bazı konularda neyin neden olduğu, hani buna inanmalı mıyız? Rüyalara inanmalı mıyız? Arkadaşlar bazen rüyalar, hani yol gösterici rüyalar olabiliyor. Genellikle hep ben söylerim, bilinçaltının yansımasıdır. Bilinçaltımızı günlük hayatta söyleyemediğimiz, yaşadığımız şeyleri rüyalarımızda onların bir farklı versiyonunu görürüz. Ama ne şekilde? Genellikle bana göre tabii ki, bana göre değil, bilimsel olarak da okuduğum kitaplarda falan da genellikle işte birilerine bir şeyleri söyleyemeyiz. İçimize attığımız konular vardır. O konular bize sıkıntı yaratır ve rüyalar aracılığıyla deşarj olma durumu var ya, öyle bir durum var. Bu kişilere böyle farkındalıklar oluşmuş rüyalar vasıtasıyla. En önemli konu diyor, yürekten sevgi konusunu merkezine almış bakın. Yani evet, ben karşı taraftan bir şeyler istiyorum ama ben bakalım yürekten sevdim mi? Sevgi emektir modu var. Sevgi için savaştım mı? Mücadele ettim mi? Fedakarlık yaptım mı? Ne yaptım? Bunlar anlık enerjide gündeminde bu kişinin. Samimiyet, bağlılık, yürekten sevgi isteyen de birisi var. Güzel. Sizinle ilgili bakalım. Anıların meleği. Bakın hayat dersleri geçmiş. Sizinle ilgili dersler de çıkartmış bu kişi. Belki de gerçek anlamda rüyalarında sizi görüyordur. Sizinle ilgili farkındalıklara daha çok rüyalar yoluyla ulaşıyor olabilir ki hani nerede ne zaman bir araya geleceksiniz dediğimize göre şu an iletişim sorunları yaşıyorsunuz. Şu an aranız soğuk, limoni, küstünüz belki de. Rüyalar yoluyla deneyimler, sizinle ilgili farkındalıklar yaşıyor. Belki de diyor ki ben onu gerçekten yürekten sevdim mi? Sevgim için savaştım mı acaba? Gibisinden geçmiş derslerden bahsediyor sizinle ilgili. Harmoninin melodisi, huzurun sesi, özgürlüğün kanatları, anlayış. Arkadaşlar empati yoksunluğu da yaşamış bu kişi sizinle ilgili. Empatik olmamış. Yani sizi sizin açınızdan görememiş bu kişi. Bunun farkındalığı var. Özgürce. Yani sürekli bir şeyler hayatında, aranızda sorun olmuş. Ya da bu kişinin hayatında ayak bağı olmuş. Bir şeyleri bahane etmiş olabilir. Özgür bir şekilde size gelememiş. Sizin için savaşamamış. Size sevgisini ifade edememiş. Şu an bunun farkındalığını yaşıyor. Dediğim gibi özellikle rüyalar yoluyla sizinle ilgili mesajlar alıyor olabilir. Dengeli, uyumlu bir durum istiyorum aramızda diyor bu kişi. Huzur sensin diyor. Huzurum sen misin? Bunu anladım. Ve evet, empati. Empatik olmakla ilgili. Daha çok derslerden, sınavlardan bahsediyor sizinle ilgili. Farkındalıklar oluşmuş.
Yenilendim diyor. Yeni bir ben. Size bakış açısı, yeni bir bakış açısı geliştirmiş bu kişi sanki. Hadi bakalım. Nerede, ne zaman bir araya geliriz? Evet. Bir tane saatte arkadaşlar dışarıdan duyduğunuz ses ezan değil. Selam. Yani hani durduruyorum normalde ben. Evet. Nerede, ne zaman bir araya geleceksiniz? Evet. Evet. Nerede, ne zaman bir araya geleceksiniz? Tabii ki arkadaşlar imparator sakin diyor, kontrol bende diyen birisi var. Yani kontrolü ele alması gerektiğini bilen ve hani uzak görüşemiyorsunuz, uzak mesafesinizde iletişimsizlik var, küs var. Bu konuyu el atması gerektiğini bilen iş dünyasında birisi var. Ben dönüştüm, değiştim, hazırım diyen birisi var aslında. Burçları söyleyeyim. Koç burada net olarak, akrep burada, balık burada net olarak. Evet, ikizler geri planda burada. Evet, akrep yine. Oo, çok güzel burçlar. Balık yine geldi. Değnek ası iki tane geldi. Güneş böyle gelsin ya, maşallah diyelim. Ay şu kartları göstermeyin diyenler. Ben de arkadaşlar yani o konuda böyle çizilmiş, ne yapabilirim yani, aşıklar kartını göstermek istiyorum. Gösteremiyorum. <laughs> Şunu gösterelim. Öyle çizmişler, ne yapayım? Yani sanki benim hoşuma gidiyor gibi böyle yorum yazanlar da var. Yani ben o konularda çok titizim zaten. Titiz olmak da durumundayız. Yani her şeyi geçtim. Kendi değer yargılarımı geçtim. YouTube'la ilgili arkadaşlar. Evet. Evet. Kupa dörtlüsü var. İçimdeki hayal kırıklığını ne yapacağız diyor. Derin bir hayal kırıklığı var. Evet. Yani tarotlarda zaman ne kadar doğrudur? Önce pardon ya şeyden de alayım. Katina'dan da alayım. Ya bu tarz konularda Katina'yı çok kullanmak doğru mu bilmiyorum. Yani ikili evet ilişki konusu ne zaman bir araya geliriz dedik ama daha çok sorunu irdelemek, aradaki ilişkiyi irdelediğimiz zaman Katina kullanırız ama tam aldım, kullanayım. Dare. Bu yüzden işte diyorum yani hani yol.
Aral. Çok şükür ki Aral geldi. Deve. Elmas. Oo, çok fazla karakter geldi. Sünit de geldi. Evet. Arkadaşlar bu kişinin bakın hayatında gizlediği, sakladığı, çok dedikoducu, aranızdaki durumu istemeyen, aranızdaki duruma hani çomak sokan diyelim deyim yerindeyse burada birisi var. Yani dedikodu durumundan çekinen birisi var. Dedikoducu birisi var. Böyle aranızda bir kırıklık oluşmuş, küskünlük var. Zaten konumuz o. Nerede, ne zaman bir araya geliriz dedik. Dediğim gibi aramızdaki buzlar eriyecek mi açılımını da izleyin. Bundan önce umut var. Ama bu kişi sanki değişken, yok, olumlu yönde değişiyor gibi. Şurayı sadece merak ettim. Evet. Eyvah eyvah. Parsatra'nın altına bakın ne çıktı? Yılan. Ya arkadaşlar bu kişi söylemiyor ya da siz biliyorsunuz. Yani tahmin ediyorsunuz ama emin değilsiniz. Bu kişi söylemiştir, söylememiştir. Kontrolü ele alacağım diyor ama ciddi sorunlar da var aranızda ya. Yani bir araya gelmenizin önünde büyük engeller de var. Yılanlar var. Kapalı koyuyorum. Lenormand'ın enerjisine de güvenin yani. Yılan var ve dedikoducu, fitne fücur kişiler var. Bir kadın enerjisi var bu kişinin çevresinde. Yani blöf yapabilecek potansiyelde, sırlarını söylemekle tehdit edebilecek potansiyelde bir enerji de var burada. Ama ben şöyle ne zaman nerede dedik ya, bir araya geliriz dedik. Genel yorumu yapayım. En son söyleyeceğim. Burada bir dara enerjisi var arkadaşlar. Bu kişi hatta şurası yakın geçmiş olabilir arkadaşlar. Yakın geçmiş enerjisinden bahsedebiliriz. Şimdi dara enerjisi de sıkıntılı. Hani zor bir enerjidir. Böyle kapalı enerjilerde kendine göre kuralları olan, böyle ciddiyete pek yanaşmayan, hani ciddiyet, evlilik konusunda pek sıcak bakmayan zor bir karakterdir. Şimdi burada bu kişi yakın geçmiş olarak aldım. Büyük bir hayal kırıklığına uğramış. Hayal kırıklığının sebebi ne biliyor musunuz? Konumuz evet nerede ne zaman bir araya geleceğiz konusu ama burada farklı detaylar da verir, onu da söyleyeceğim. Küçük adımlarla büyük sonuçlar elde etmek istemiş. Ben demiş işte küçük bir adım atsam da İşte o sana vaatler, büyük vaatler vermesem de büyük sonuçlar elde edebilirim diye düşünmüş. Fakat bu gerçekleşmemiş sanki. Büyük bir hayal kırıklığı. Yani beklentisi gerçekleşmemiş. Çoğu arkadaşım için. Bazıları için ise sizi hayal kırıklığına uğratmış, kendini ortaya koyamamış ve böyle dara enerjilerini çok yansıtmış. Küçük bir eylemde bulunarak onun gönlünü çabuk alırım modu oluşmuş. Ancak ben burada bir taşınma durumu, yani bu böyle geldi böyle gider moduna girmiş. Ben dar enerjisinde kalırım. Çok evliliğe sıcak bakmam. İşte evlilik olması da gerekmiyor. Ciddi bir ilişkiye beni darlayan konulara gelemem. Zor bir karakter. Koşullar öne sürer. Kendi istediği olsun ister. Küçük adımlarla geleyim. Zaten kırılsan da senin gönlünü alırım nasıl olsa moduyla devam etmiş sanki ilişkiniz. Ancak sonrasında bir taşınma durumu var arkadaşlar. Bir yer değişikliği durumu var sanki. Göç etme, taraflardan birinin uzaklaşma durumu var. Ben burada uzak mesafe ilişkisi de aldım. Uzaklaşma durumundan bahsediyor. Beklenmedik belki de bir durum ortaya çıkmış. Bu kişinin taşınması, iş değişikliği, sizin taşınmanız, araya bir mesafe girmiş. Yakın geçmişte böyle bir durum yaşanmış. Önce şu süreci anlatayım arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi cevabımıza geleceğiz. Yani veya siz ondan uzaklaştınız. Baktınız ki olacak bir durum yok ve bir bitişe doğru gidilmiş arkadaşlar. Araya mesafe girmiş, yol girmiş. Şimdi burada ilişki tiplerine göre ayırmak istemiyorum ama evet bu kişi yoğun heyecan, tutku hisseden birisi. Tekrar başlatmak. Bittiği zaman tekrar başlamış ya da tekrar başlatmayı düşünmüş. Ancak uzak mesafe durumu veya yol durumu var burada. Şimdi üçlü kişilerden bahsediyorsak arkadaşlar, üçlü kişilerden bahsediyorsak burada bir bitiş sizinle başlamak istese de araya mesafe girmiş. Çünkü bir babalık durumundan bahsedebiliriz. Evle ilgili sorumluluklardan bahsedebiliriz. Bundan dolayı size karşı şöyle tersine işlediği zaman süreç bir bitiş yaşamış olabilirsiniz. Onun dışında burada sizinle ilgili eğer böyle bir sorunumuz yok diyorsanız, diğer kişi sorunumuz yok diyorsanız arkadaşlar ciddi düşünmüş. Evlilik veya ciddi ilişki isteyen, sizinle benim evim sensin diyen zaten belki de vardı. Size ne tekrar başlamak isteyen, bitse bile tekrar başlamak isteyen birisi var burada. Şimdi tabii ki sorun dediğim gibi Şurada ben bir göç, uzaklaşma durumu da aldım çoğu arkadaşım için. Yani bu süreç böyle devam eder derken artık şu var arkadaşlar, kafanız karışmasın. Taşın altına elimi koymam lazım. Ciddi düşünmem lazım. Onunla tekrar yoksa tamamen kaybedeceğim modu var. Bir uzaklaşma var. Ya uzak mesafe var ya uzaklaşma var. Ama sanki bu aklınızdaki kişinin beklemediği bir durum arkadaşlar. Beklemediği bir durum. Yani şunu söyleyeyim. İşte az vereyim çok alayım. Bu böyle de gitsin modunda iken böyle gitmeyeceğini anlamış. Bir uzaklık araya girmiş sanki ve artık daha ciddi düşünmem gerekir. Ciddi adımlar atmam gerekir moduna girmiş birisi var. Üçlü kişi ilişki tipi varsa söylediğim şekilde alabilirsiniz. Burada çünkü aral kartını verdi. Sağlam bir enerji, ciddi bir enerji. Üçüncü kişiler var ise, bu kişinin düzeni var ise sorumlulukları var. Babalık sorumlulukları, evle ilgili sorumlulukları. Ondan dolayı sizi istese bile bir bitişe doğru gitmiş olabilirsiniz. Ama tekrar başlar mı? Söyleyeceğim şimdi. Evet. Burçları söylemiş miydim arkadaşlar? Üsttekileri söyledim ama bazen unutuyorum. Evet. Şurada bakalım. Ateş enerjisi var. Burada. Evet, balık söylemiştik. Burada ikizler ve aslan enerjisi. Güneş, ay beraber çıktı. Bir tarafı aydınlık, bir tarafı karanlık. Balık, ikizler, aslan enerjisi var. Arkadaşlar net bir taşınma durumu var. Göç durumu var. Uzaklaşma durumu var. Böyle bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Yani beklenmedik sanki ani bir durum gibi geldi bana. Bu kişi evet seçimden bahsediyor. Belli bir süre dediğim koşullar çok var. Yani süreci böyle inişli çıkışlı götürmeye çalışmış. Yani az verip çok alma dedik ya. Küçük adımlar atsam da onun gönlünü alırım modu var. Fakat bu taşınma durumu veya uzaklaşma durumu beklediği gibi yani beklenenin dışında bir şekilde gelişmiş sanki. Bu durum beklenmiyormuş. Öyle söyleyeyim. Burada seçim kartından bahsetti. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Aranızdaki durum her ne olursa olsun bu kişi sizi seçecek. Uzaklık, mesafe, uzak mesafe ilişkisi içinde olanlar varsa size doğru gelme, size doğru yol alma veya siz onun yanına gideceksinizdir. Aradaki mesafeleri kapatmakla ilgili bir gündemi var burada. Şu süreci anlatırsak dediğim gibi üçüncü kişiler olsun ya da olmasın sizi seçen birisi var. Önceleri korkmuş, belirsizlikte bırakmış. Fakat siz uzaklaştıysanız, araya mesafe girdiyse bu kişi artık seni seçiyorum diyor. Güneş tüm kartları aydınlatır. Haberleşmek istiyorum diyen birisi var. Uzak mesafe aldım sanki.
Evet. Mantık enerjisine bakın, bu durum germiş. Özellikle uzaklık, şu an uzaksınız, uzak mesafedesiniz ya da aranız limoni. Bu durum germiş bu kişiyi arkadaşlar. Mantık çerçevesinde düşünmem gerekir. Duygusal düşünmemem gerekir modunda. Burada elmas kartı, parayla ilgili konular da var. Bakın burada deve kartı da geldi. Maddiyat durumundan da bahseder. Ancak bakın iki kez güneş kartını tekrar tekrar verdi. Aranızdaki durum net aydınlanacak arkadaşlar. Aranızdaki durum net olarak aydınlanıyor. Maddiyatı beklemiş olabilir. Aranızda başka sorun yoksa bu kişi. Uzak bir yerden iş imkanı, iş bulmuş olabilir. Ondan dolayı ayrılık yaşanmıştır. Fakat her şey aydınlanacak. Bazı konularla ilgili, maddiyatla ilgili olsun, diğer konularla ilgili olsun. Size soğuk, size böyle gergin enerjiler yansıttıysa burada bir hazırlık dönemini alabiliriz. Sonunda diyor her şey aydınlanacak. Şimdi arkadaşlar şurada duygu bakın. Kupası var burada ya. Yani size hayran birisi var. Duygularını ifade etmek isteyen birisi var. Fakat bu kişinin kafasını karıştıran, şurada Parsatra'dan bahsetmiştik ya, yılan da vardı ya. Yani şu son kartlarda ben bunu aldım. Farklılıklarınızı gözüne sokan, öyle söyleyeyim, birileri olabilir. Ya sen de o işte onunla olur mu? Veya din farkınız vardır, yaş farkınız vardır, eğitim farkınız vardır. Anlatabildim mi? Uzak mesafe vardır. O kişiyi dolduran birileri net var. Ve aslında size hayran, size aşkını haykırmak isteyen, bakın size bakan bir sünit kartı var. Sünit kartının da şöyle bir özelliği var. Biraz ayran gönüllü diyebiliriz. İşte kadınlara zaafı olan, yani size şey enerji yansıtmış olabilir. Hani bana böyle geldi, acaba başkalarından böyle geliyor. Hatta ben şöyle algıladım. Birileri size bile bu dedikoduları iletiyor olabilir. O zaten şöyledir, o zaten böyledir formatında birisi var. Size bakan birisi var. Yani siz onunla şöyle bir tecrübe edinmiş olabilirsiniz. Yani güvenebilir miyim acaba? İşte başkalarıyla da bunu, başkalarına da söylemiş midir? Başkaları da bunu yaşamış mıdır? Modunda da olabilirsiniz. Fakat size bakan birisi var. Size yoğun arzu, tutku hisseden birisi var. Yani dürtüsel olarak da size çekilen birisi var. Aşk enerjisi var, hayranlık enerjisi var. Fakat dediğim gibi bu kişinin kafasını karıştıran aile veya yakın çevresinden birileri var. Dediğim gibi bazen bu etkiler size kadar geliyor olabilir. Şimdi arkadaşlar Burada ne zaman bir araya geliriz? Nerede, ne zaman bir araya geliriz? Enerjisini sorarsak. Benim buradan aldığım bir açık bir ortam arkadaşlar. Net. Yani bir araya geleceğiniz ortam, daha önceleri buluştuğunuz bir ortam olabilir. Bir bahçe, bir park alanı ve ikinci vurgu su kenarı. <clears throat> Yani deniz kenarı olabilir. Bulunduğunuz, yaşadığınız yerde deniz varsa ya da bir akarsu, göl kenarı, böyle bir ortamdan, park alanında belki böyle bir gölet vardır. Öyle bir alandan bahsedebiliriz. Çoğu arkadaşım için ilkbahar yani Mart ayı, Mart ayları veya Ağustos ayı, ikisi arasında gidip geliyor. Yani Mart, Nisan veya Ağustos aylarını burada çok verdi. Ağustos vurgusu özellikle Ağustos ve Mart vurgusu çok var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Açık bir alanda daha çok açık bir alanda karşı karşıya gelebilirsiniz. Dediğim gibi bir su kenarı, bir park alanı gibi bir alanda. Şöyle kartları yine bakıyorum. Evet. Bu kişi işte şu an Kasım'dayız. Bu planı yapıyor. Yani umutsuzluğa, şu anda umutsuzluğa düşmüş olabilir ama sizinle ilgili planlar, önce yazılı bir mesaj gelebilir. Onu da söyleyeyim. Ve uzun bir mesafe, yol, yolculuk durumu. Ya siz gideceksiniz arkadaşlar, kavuşma, barışma. Bazı arkadaşlarım için bir yolculuk esnasında tesadüfen denk gelebilirsiniz veya beraber bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Hatta evet ya, yaz vurgusu daha çok var arkadaşlar ya. Yaz böyle sıcak hava vurgusu. Burada deve de gördüm ben. Yani çöl hayvanıdır, sıcak iklim hayvanıdır. Yazılı bir iletişimden bahsedebiliriz öncelikle. Evet. Yol, yolculuk, uzak mesafe dediğim gibi Mart, Nisan veya Ağustos ayı vurgusu, yaz mevsimi vurgusu daha fazla var. Su kenarı, bir akarsu, deniz veya gölet kenarı, açık hava vurgusu, böyle bir alanda bir araya park gibi bir alan olabilir. Bir araya geleceksiniz sanki arkadaşlar, net yani. Daha önceden belki de görüştüğünüz, buluştuğunuz bir alan. Şöyle kartlara tekrar bakıyorum, karıştırdım ama. Bazıları için dediğim gibi yol, yolculuk vurgusu çok istisna, bir okul ortamı da var. Ama herkese bu uymayacaktır. Evet, kart alalım hangisinden? Tavsiye kartları. Çok karıştı ama kusura bakmayın artık. Şey karıştı, kartlar karıştı. Açılım değil arkadaşlar. Onu da hemen atlamayın oradan karışık falan diye. Zaten hani aha da geldi bakın, iletişim kapısı. Bu arkadaşlar şu, bakın yanlış algılanmasın.
Ne zaman bir araya, yani fiziksel anlamda bir araya gelmek. Artık fiziksel anlamda biz beraberiz demek ya da sizin ilişki tipiniz hangisi? İletişim kurabilirsiniz. Bakın burada iletişim sorunlarını çözmekle ilgili bir kart. Çok yakın zamanda iletişim kurabilirsiniz. Ama bu fiziksel anlamda bir araya gelmek ya da bir birliktelik kararı almakla ilgili. Hani o kararı konuşmakla ilgili. Size manevi uyanış, farkındalık, kendiniz bir farkındalık yaşayabilirsiniz bu kişiyle ilgili. İş dünyanıza döndüğünüz zaman göremediklerinizi görebilirsiniz yakın zamanda. Bir şeyleri de öğrenebilirsiniz. Yani sizin isteminiz dışında bu bilgi size gelebilir. Başka bir konu ya da durum ya da kişiyle ilgili yeniden başlangıç, tazelik, yenilik enerjisi var. Yeni bir iş, yeni bir aşk <laughs> diyebiliriz. Veya yeni bir ev, beklentiniz her neyse arkadaşlar. Yeni bir okula başlayacak olabilirsiniz, sınav kazanacaksınızdır. Yeni başlangıçlara hazır olun dedi kartımız. Ne diyelim? Aha, hayırlısı olsun demeden çıkmayın sakın. <laughs> Unutuyorum açılımın. Karşınızda olsa ne söylerdi? Ve yağmurlar gibi sev beni. Bencillik yine. Kaçmak mümkün olmasın. Çok kaçmış belli ki, sizi yormuş. Yani yoksa kaçarım diyor, sevmezsen beni diyor. Biraz da manipülasyon yapan birisi var. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Görüşmek üzere.